Ufak bir söyleşi yayını. Bu aralar çok gireceğim bir kere yayınlara, onu söyleyeyim yani. Beni ekranda görmekten rahatsız oluyorsan uzak dur abicim buralardan. Bu ara çok gireceğim. Sıfır izleyici olsun. Ulan o takırtı oradan mı geliyordu ya? Sıfır izleyici olsun, ben gene gireceğim. Tekrar izleyenlere özel gireceğim. Abi ilk yarı 2-0 bitti. Galatasaray pozisyona girmeden ilk yarıdan maçı koparttı 2-0. Yani başka takımlar 45 dakika rakip bir kişi eksik oynamasına rağmen gol atamazken Galatasaray hiçbir şey oynamadan, pozisyona girmeden 2-0 öne. Bre maşallah. Düne kadar baş tacı dediğimiz Sara, orta sahanın merkezinde oynayan takımın beyni dediğimiz Sara piyasada yok ama ona rağmen takım tıkır tıkır işliyor. Ortada bitik bir Icardi var. Ayakta duramayan bir Icardi var. Ortada tutmamış, depresyonda olan bir Sane var. Koşması gerektiği yerde koşmuyor. Önü bomboş gitmiyor, geri top atıyor. Ama bir bakıyorsun rakibin hazırlık pası yaptığı zamanda da deli gibi pres yapası tutuyor. Yani bu adamın psikolojisi iyi değil. Bu Sané'ye dikkat etsinler bak, antrenmanda falan kavga mavga çıkardı. Bunun psikolojisi iyi değil. Bu artık karıyla mı kavga etti, manitayla mı? Bunda bir şeyler var yani bu Sané'de. Icardi öyle ayakta duramıyor. Sane depresyonda. Ama Barış Alper'den bir şey daha göremedik. O 40 milyon 50 milyon eurolar veriyordu Arap takımı. Daha 40-50 milyon euroluk bir futbol Barış Alper oynamadı. Ama ona rağmen kardeşim Galatasaray açık ara bu ligin takımı olmadığını yine gösteriyor ilk 45 dakikada. İnşallah maç sonunda da böyle dilimizi ısırarak söyleyelim. Söylediklerimizin tersine bir şey olma ihtimali çok düşük ama futbol, bu ihtimaller her zaman var. Ve tabi bu da tesadüfen olmuyor. Singo abi efsane. Bak Davinson Sanchez başımızın tacı, o da Sara gibi. Bu akşam Davinson Sanchez yok. Defansta kimseyi aramıyoruz. Orta sahada Sara yok. Orta sahada kimseyi aramıyoruz. Defansta Singo götürüyor işi tek başına. Tabi Abdülkerim, hepsinin payı var. O ayrı. Orta sahada da İlkay. İnanılmaz. Bak bunu iki maçtır söylüyorum. İlkay geldiğinden beri. İlkay gizli kahraman abi şu an Galatasaray'da. Gözükmüyor. Çok fazla kahramanlık peşine düşmüyor. Ama inanılmaz oyun kuruyor. İnanılmaz boştaki adamı görüyor. İnanılmaz bir topta Galatasaray'ı gol pozisyonuna sokabiliyor. Ama ne yazık ki Icardi çok formsuz. Maçtan önce 7 golden aşağı galibiyet saymam demiştim. Aynı şey yine geçerli. Ama Icardi'den dolayı 2 gol eksiltebiliriz. Çünkü Icardi çok formsuz ve muhtemelen 90 dakikayı da çıkartamayacak. Yani kendi gücü yetmeyecek 90 dakika top oynamaya. Muhtemelen birazdan Icardi 65-70 gibi çıkar. Hal vaziyet böyle. İnanılmaz keyifli bir Süper Lig haftası oldu yine. Beşiktaş'ın Göztepe'de ağır kaza yaptığı, Fenerbahçe'nin Kasımpaşa'da takıldığı haftada Fenerbahçe ile puan farkını yaklaşık 50 dakika sonra 6'ya çıkartacağız. Icardi açılan ortaya kalkmaya tenezzül bile etmiyor. Tenezzül değil, gücü yetmiyor. Icardi bitik şu an. Icardi lig sonuna kadar, sezon bitene kadar toparlayamaz yani. Salmış adam götü. Kaldıramıyor abi. Tenezzülü bırak, kaldıramıyor. Kendini kaldıramıyor Icardi. Beşiktaş'ın maçında nasıl Beşiktaş'ın Necip Göztepe'nin forveti alıyor. Kendi ceza sahası üzerinde topu. Kontra atağa çıkıyor. Adam Beşiktaş kalesine ulaşıyor. Necip daha orta sahaya ulaşamıyor. Bitmiş. İşte Icardi de onun gibi. Koşamıyor, kaldıramıyor kendini, zıplayamıyor. Sané'yi kazanmaya çalışıyor. Sané depresyonda. Sané'den geldiği günden beri daha hiç alamadık. Koşacağı, dribling yapacağı yerde koşmuyor, dribling yapmıyor. Böyle değişik değişik durup durup gidiyor böyle kendi kendine deli gibi böyle eğiyor kafa, koşuyor moşuyor, boş koşular. Ya, Sané'nin psikolojisi iyi değil o kesin ama Okan Hoca da kazanmaya çalışıyor onu. Futbolcuyu oynatarak kazanırsın. Torrent boş topçu. Torreira'yı azmaya çalıştıysan kardeşim buz hokey maçlarını izle. Bu akşam Galatasaray'ın gizli kahramanı Singo mudur, Torreira mıdır tartışılır. Hem Singo hem de Torreira Galatasaray'ın şu an en iyileri, gizli kahramanları. Onlardan sonra da İlkay'ı yazarım ama Barış Alper'le Yunus Akgün de bu akşam iyi. Yani çok pozisyona girmesek de ilk defa hem Barış Alper'i hem Yunus Akgün'ü aynı maçta ilk defa beğeniyorum ben. Çünkü Barış oynasa Yunus düşüyordu. Düşük kalıyordu. Yunus oynasa Barış kötü gününde oluyordu. Bu akşam ilk defa ikisi birden gününde. Hele ki Yunus'un gününde olması bizim için çok önemli. Biliyorsunuz Yunus Galatasaray'ın öz çocuğu ve çok efor sarf ediyor. Ama bahtsız bedevi. Bir türlü şansı gülmüyordu Yunus'un. Bu akşam her şey Yunus'un şansına ilerliyor. Attığı golde de Yunus'un şansına ilerledi her şey. Yaptığı asiste de Yunus adına çok güzel bir gece. Barış için de rakip defans, rakip takım ekstra önlem almış. Direkt o Şener miydi? Neydi onun adı?
Konyaspor'un defansının. Yapışıyor Barış'a, Barış'ı bırakmıyor abi. Barış normal yani. Barış'a ekstra önlem almak zorundasın. Gol beklentisi Galatasaray'ın şu an 0.98, Konyaspor'un gol beklentisi 0.59. Yani pozisyona çok girmediğimiz için çok isabetli şutumuz da yok. O yüzden şu an gol beklentisi çok düşük Galatasaray'ın. 9 şut çekmiş. 4'ü kaleyi bulmuş. Konyaspor 4 şut çekmiş. 0 kaleyi bulmuş. Ya şu istatistiğimiz bizim çok kötü ya. Bu her maçta çıkıyor bak. 8 orta yapmışız. Bir tanesi isabetli. Ya Icardi'den şu an faydalanacağım. Yani Icardi şu an bu formsuzluğuyla anca böyle zıplamadan kafa vuracak öyle. Ya bu orta ve orta isabeti, orta sayısıyla orta isabeti bizde hep çok kötü çıkıyor. 8 ortada bir tane isabet yapmışız. En kötü istatistiğimiz bu. Eyvallah para babası adamsın. Evet, Rams Park'ta ışıklar sönmüş abi. Elektrik faturası çok geliyor. Şimdi bu işler sizin bildiğiniz gibi olmuyor arkadaşlar. Devre arasında artık stadın ışıklarını falan söndürüyoruz. Yapacak bir şey yok. Tasarruf biliyorsunuz artık elektrik faturaları çok fazla. Sonra bilete zam yapmak zorunda kalıyoruz. Siz kızıyorsunuz. Ya öyle yok. Hem aydınlık olacak hem bilet ucuz olacak. Bir yerlerden biz de tasarruf yapmak zorundayız. Şimdi ikinci yarı daha izleyeceğimiz kafadan bir 3-4 gol daha var. Belki 5-6 gol de olabilir. Sürpriz bir skor bekliyorum ben. Galatasaray lehine. Ne oluyor orada ya? Garip garip gölgeler. Uzaylılar gelecek galiba. Ballon d'Or'u şeye vereceğiz. Yunus Akgün'e vereceğiz bu akşam. Son anda Yunus Akgün'ü de ekleyecekler listeye. Ballon d'Or'u Yunus Akgün'e vereceğiz. Abi öyle bir dönemde doğduk ki, öyle bir dönemde yaşıyoruz ki. Pandemisi bizi buldu. Savaşları bizi buldu. Depremleri bizi buldu. Ne varsa geldi bizi buldu. Allah'tan Galatasaraylıyız. Bir de Fenerbahçeli olsaydık eyvah. Eyvah. O yüzden çok şükür ediyorum ya. Bu akşam bir Fenerbahçeli. Hadi Beşiktaşlılar alıştı artık. Çok kızmıyorlar Beşiktaşlılar. Çünkü takımın içi çok boşaltıldı. Beşiktaş'ın toparlanması en az 3-5 yıl sürecek. Ama bir Fenerbahçeli olarak her sene şampiyonluk vaadiyle inandırılıp sonradan hayal, hüsran kırıklığı. Hele ki bu sene çok erken geldi o hayal kırıklığı, hüsran. Şu an bir Fenerbahçeli olarak pazartesi akşamı saat 21.05 Bir ironi yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Çok kötü ya. O yüzden çok şükür ki Galatasaraylıyız. İkinci yarı muhtemelen bir Sara izleyeceğiz. Rotasyona gider Okan Hoca. Hele ki 3. golü erken bulursak daha 59. dakikada rotasyonlar başlar. Kim girerse girsin gollerin devam edeceğine inanıyorum ben. Bu gece yayınımızı da muhtemelen yaparız. Ya şöyle yayını açarım. Bugün çok fındık fıstık bir sürü yayın açtık. Bir sürü de short video falan paylaşıyoruz. O yüzden YouTube yayınları göstermiyor. Ama gene şansımızı deneriz. Ben yayınımı açarım abi. Maç biter. Yemeğimi hızlıca yerim. Gelirim yayınımı açarım. Katılım olursa yayını yaparız. Gördüm baktım bir yarım saat sohbetimiz muhabbetimizi ettikten sonra katılım çok düşük. Gene yayınımızı yapmış oluruz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılar Galatasaray'ımız. Değerlimiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. İkinci yarı başlamak üzere. Ben de hemen Okan Hoca'yı şey yapıyorum. WhatsApp'tan arıyorum. Taktik veriyorum buradan. Vallahi bütün bildirimler sana geldiyse o kadar videoya rağmen kanalın harbiden de demirbaşlarından olmuşsun sen o zaman Selçuk Yıldız. Haydi ikinci yarı başlıyor. Aa, oyuncu değişikliği var. Kimde, bizde mi? Kasımpaşa'da değişmiştir ya. Bizde 18 numara yok ki. Allah'a emanetsiniz.